Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani şeyin nasıl yüklendiğini göstereceğim size. Göstereyim. Bu oyunun nasıl yüklendiğini göstereceğim size. Şöyle, nerede o benim oyun? Şöyle koyalım. İlk önce YouTube'a girmeniz gerek. Linkini atacağım açıklamaya. İlk YouTube'a giriyorsunuz.
Arkadaşlar saçma buradaki siyasi.
Burayı kestik. Sonra arama kısmına Alp Sanat yazıyorsunuz. Alp Sanat yazdığınızda şöyle kanalı tıklıyorsunuz. Kanalı tıkladıktan sonra arayın böyle bir şeyler. Arayın. Ara, aradığınızı böyle bulun bula bula. Eğer çıkmadıysa şöyle yana kaydırabilirsiniz videolar kısmına. Böyle bulacağınız şey ne olacak biliyor musunuz? Durun, ben bulup geliyorum sizin için. Evet arkadaşlar, buldum bakın. Şunu bulmanız gerek. Şunu bulacaksınız. Üzerine tıkladıktan sonra açıklamaya tıklayın zaten. Bundan sonra açıklamaya tıklayın. Açıklamaya tıkladıktan sonra şurada daha fazla tıklamanız gerek. Daha fazla tıkladıktan sonra mod dosyası diye size burada böyle mod dosyasını atacak. Böyle dosyaya tıkladığınızda böyle şuraya tıkladığınızda sizi direkt olarak dosyanın şeyini atacak. Buradan download'a basın. Başka bir yere atarsa bir şey olmaz. Download anyway'e basın. Yine tıkladıktan sonra zaten yine de indire bas. Şu butona tık. Şu butona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada bakın ben ama iptal ettim. İptal ettim. Şurada ayrıntılar diye bir şey çıkacak. Ona tıklayın. Sonra dosyanın yüklenmesini bekleyin. Linki açıklama koyuyorum ona göre.